Evet sevgili izleyicilerimiz, dünyada başka bir örneği olmayan Adana'mızda bulunan su ürünleri organize bölgesindeyiz efendim. Organize sera tarım bölgemiz vardı. Yine bunlar aynı bölgelere denk geliyor. Bunlar Adana Karataş'tayız. İşte biliyorsunuz Ceyhan Nehri ve Seyhan Nehri alüminyum topraklarla oluşmuş bir Çukurova, bereketli topraklar. İşte bu denize yakın yerlerde de alüminyum topraklar artık oluşumunu tamamlamamış, biraz e, tarıma elverişli olmayan, işte lagünlerin oluştuğu, e, tatlı suyla tuzlu suyun birleştiği, e, genellikle yaban hayatının e, veya yaban kuşlarının e, uğrak yeri olan bir bölgedeyiz. E, burayı efendim işte organize tarım bölgesi olarak e, seçen arkadaşlar e, veya organize e, su ürünleri olarak seçen arkadaşlar. Evet, Sayın Adana Valimiz Yavuz Selim Köşger Bey e, bu bölgeyi bize tanıttı efendim. Çok güzel, memnun olduk. E, çok da verimli. Buradan çok şeyler bekliyoruz. İstihdam sağlayacak, e, ülke ekonomisine katkılar sağlayacak. Bunları hep dinledik. Fakat buranın fikir babası benim dostum, arkadaşım, abim Vedat Kahyalar Bey yoktu. Vedat Bey'i aradım, e, sizi davet etmediler dedim. Haberim yoktu dedi. Ben üzüldüm. Aslında böyle orijinal fikirler her zaman yaşatılması lazım efendim. Organize sera bölgesine veya tarım bölgesine Vedat Bey'in ismi verilebilir efendim.
Değerli kaymakam meslektaşım, değerli belediye başkanımız, çok kıymetli oda başkanlarımız, değerli paydaşlarımız, Su Ürünleri O S B'de, O T B'de ortağımız olan değerli katılımcılar, çok kıymetli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, bugün hava herhalde Karataş'ta biraz daha serin Adana'ya göre. Gazetecilerimizi ve sizleri üşütmeyelim inşallah. E, açık alandayız. O yüzden çok fazla sözler uzatmak niyetinde değilim. Türkiye'nin, belki de dünyanın, e, belkisi fazla dünyanın ilk organize su ürünleri bölgesinde bulunuyorsunuz değerli basın mensupları. E, dünyada daha önce bu şekilde planlanmış, organize su ürünleri üreten bu kadar geniş bir alan yok. Tek üründe, tekil üründe yapılan belki daha geniş alan çalışmaları var. Ancak e, dünyada ve Türkiye'de ilk defa böyle bir örnek Adana'ya inşallah, ilklerin şehri Adana'ya nasip olacak. Ondan dolayı heyecanlıyız, mutluyuz. İnşallah bunu gerçekleştirdiğimizde e, Türkiye'nin de Adana'nın da medar iftiharı olacak.
Hasan Bey e, teknik detayları verdi. altı buçuk milyon metrekare alanda e, çok ciddi e, üretimler planlanıyor. Burasının e, stratejik konumuna sizlerin dikkatini çekmek isterim. Burası hem Akdeniz'e kıyı, kenar hem de aynı zamanda Ceyhan Nehri'nin kenarında bulunuyor. Bunun anlamı şu su ürünleri açısından hem tuzlu su hem tatlı su e, e, cinslerini burada üretme imkanı olacak. Biz burada yapacağımız yatırımlarla buranın altyapısını işte görüyorsunuz. Burası hali bir arazi, boş bir arazi, e, bataklık e, niteliğinde bir arazi. Atıl bir e, kapasiteyi ülkenin e, bir zenginliğine dönüştürme çalışması bu. Aslında çok e, bizleri heyecanlandıran taraflardan birisi de bu. Burada atıl duran bir arazi, bir kapasiteyi ülkeye bir katma değere dönüştüreceğiz. Esas bizi heyecanlandıran taraflardan birisi bu. Hem tatlı su hem tuzlu su ürünleri üretilebilecek bir alan oluşturuyoruz. Aynı zamanda da yirmi megawattlık güneş enerjisi, yani bu şu demek, bu alan kendi enerjisini de kendi üretecek. Yani yeşil üretimle ilgili, yeşil mutabakatla ilgili e, süreçte Türkiye'nin e, yüz akı olacak bir tesis ortaya çıkacak. E, yaklaşık yıllık yetmiş bin ton, e, bunların hepsi afaki tahmini rakamlar. Yani bunlar üreticilerin gayretine, e, yeni e, üretim şekillerine göre daha da artacak veya eksilecek ama tahmini yetmiş bin ton deniz ürünü üretilecek. Türkiye'nin altmış dokuz bin küsür, yani yaklaşık yetmiş bin ton kabuklu e, su ürünleri ithalatı var. Yani karides ve benzeri ithalatı var. Bu e, şöyle kısaca bir hesaplama yaptım. sekiz virgül dokuz dokuz dolar ithalat minimum fiyatı. Yani e, ithal ikamesi bile yapsak burada, Türkiye'nin sadece kabuklu deniz ürünleri ithalatını e, önleyip içeriden üretecek şekle getirsek bile yıllık altı yüz doksan milyon dolarlık bir e, üretim kapasitesi, katma değer oluşturacak ülkeye. Yani yedi yüz milyon dolara yakın e, minimum seviye söylüyorum. on iki dolar e, ortalaması da verenler var. Ben bunu biraz araştırdım gelirken. E, on iki dolar civarında da su ürünleriyle ilgili, de, kabuklu su ürünleriyle ilgili fiyat var. Dolayısıyla eğer on iki dolar e, baz alınırsa bir milyar dolara yakın katma değer e, üretileceği bir alandan bahsediyoruz. E, biz burada e, kamu olarak, organize sanayi bölgesi yönetimi olarak yapmakta olduğumuz şey ne? Buranın ta, e, tatlı su, tuzlu su ihtiyacını, atık su bertarafını, e, elektriğini, yolunu, suyunu e, Ve idari binaların, sosyal tesislerini, sosyal donatı alan, alanlarını ve yolların, işte bu bataklık alanda yolların erişilebilir olmasını bütün e, e, yerel yönetimlerin yürüttüğü, devletin yürüttüğü bütün hizmetleri buraya getireceğiz. Yani burada telefonundan, elektriğinden, e, doğalgazından, e, tatlı suyundan, tuzlu suyu, her şey devlet tarafından temin edilmiş olacak. Organize Sanayi Bölgesi yönetimi tarafından temin edilmiş olacak. Bu ne demek? Metrekareye bin iki yüz bin üç yüz lira harcayacağız. Biz şu anda e, yılbaşına kadar buradaki tahsisten vatandaşlarımızdan ne istiyoruz? iki yüz lira istiyoruz. Peşin ödemelerde iki yüz lira. Yani devlet bin lirasını karşılayacak, iki yüz lirasını sadece vatandaştan, buraya yatırım yapacak olanlardan e, bekliyoruz. Yani bundan daha iyi bir yatırım teşviki olabilir mi? Yani e, bütün altyapıyı oluşturuyoruz. Elektriğini, suyunu, yolunu, e, ne varsa, ne lazımsa getireceğiz. E, e, buradaki talep durumuna göre de Hasan Bey de bahsetti. Şu an ihale aşamasına geldik. Projelerimiz onaylandı. Projeler hazır. Su ürünleri organize sanayi bölgesindeki yatırımcı profiline göre ihale süreci hızlanacak veya belki biraz ötelenecek. Dolayısıyla vatandaşlarımızın, yatırımcılarımızın yılbaşına kadar bu avantajlı tahsislerden yararlanmasını sizlerin vasıtasıyla onlara bunun ulaşılmasını ve bu konuda yatırımcıların hızlı davranmasını bekliyoruz. Karataş su ürünleri konusunda sadece Adana'da değil, tüm Akdeniz'de iddiası olan bir e, ilçemiz. Yani balıkçılık sezonunu açarken bana verilen bilgilere göre, verilere göre tüm Akdeniz'deki en fazla sayıda e, su ürünleri teknesi ya da balıkçılık tek, teknesinin bulunduğu liman, balıkçılık, balıkçı barınağı Karataş. Sayısal olarak, kapasite, hacim olarak demiyoruz ama çok sayıda e, balıkçılıkla geçimini temin eden vatandaşımız var Karataş'ta. İddiası olan bir e, ilçemiz. Konuyu bilen e, uzmanları, uzmanı olan insanlar var. Tabii burada e, denizel alanda da e, kafes balıkçılığıyla ilgili de bir süreç devam ediyor. Hepsi olacak. Bunların hepsi ülkenin kaynak, kaynakları, zenginliği. Bunların hepsini kullanacağız. Tüm kapasitemizi kullanmamız lazım. Gelişmiş ülkeler arasındaki yarışı, yarışımızı, yerimizi korumamız, sürdürmemiz için bunların hepsinden deniz alanından da, karasal alandan da hiçbir alanı atıl bırakmaksızın yararlanmamız lazım. Denizel alanda parsel tahsisleri de tamamlandı. Ancak karada, denizel alanda üretime göre bir takım avantajlar var. Onları da sizin vasıtanızla söylemek istiyorum. Şimdi denizel alanda yemleme yapmak için bir kere bir e, bir mendireye bir e, e, bir e, Li, e, taşıma yapabilecek bir e, küçük de olsa bir barınağa, bir limana ihtiyacınız var. Fırtınalı havalarda denizel alana gidip hem hasat yapamazsınız hem yemleme yapamazsınız. Ama karada bunların hiçbirisinin riski yok. Yani istediğiniz gün, istediğiniz zaman hasat yapabileceksiniz, istediğiniz kolayca. Belki denizel alanda e, sarf ettiğiniz eforun daha e, yarısına burada e, üretim yapabileceksiniz. Dolayısıyla hem kapalı sistem, hem açık havuzlar, hem kabuklu deniz ürünleri, hem e, tuzlu su, su ürünleri, hem de e, tatlı su ürünlerinin üretilebileceği kompleks bir alan e, oluşturuyoruz. Bunun Adana'ya, e, Adana'daki yatırımcılar başta olmak üzere ülkemizin yatırımcılarına hızlı bir şekilde e, ulaşılması, e, bundan haberdar edilmesi ve yatırımcıları buraya gelmeye teşvik etmemiz lazım. Bu alan e, çok e, ileride kıymet kazanacak, çok değerlenecek, çok verimli bir alan olacak. Yani e, güneş enerjisi bile, sırf güneş enerjisini kendisini üretiyor. yirmi megawatt az bir enerji değil. E, güneş enerjisinin megawattı aşağı yukarı yedi yüz bin dolar yıllık e, getiri sağlayan e, bir e, ürün. Bu da organize sanayi bölgesindeki yatırımcıların kazancı olacak ileriki aşamada. E, balık konusunda Türkiye'nin zaten zaten iddiası var. Avrupa'da e, sofralardaki balığın üçte biri Türkiye'den gidiyor e, deniliyor. E, bununla buradaki e, yapılacak üretimle bu çok daha ileriye e, gitmiş olacak. Türkiye'nin su ürünleri ihracatı yaklaşık iki milyar dolarlık bir ihracatı var. iki milyar doları aşan bir ihracatı var iki bin yirmi dört rakamları. E, burada üreteceğimiz, burada yapacağımız e, e, su ürünleri üretimiyle e, hesaplamaları söyledim. yedi yüz milyon dolarla minimum hesaplarsak eğer ihracata su ürünleri balık olarak e, gönderilse bile iki yüz elli üç yüz milyon dolarlık bir ihracat yapılacak ki Türkiye'nin e, su ürünleri ihracatı içerisinde de önemli bir yer tutacak. Adana'mız her anlamda yatırım için cazip bir şehir. Burası çok daha cazip bir e, yer haline gelecek. Buradan yer alan, e, ta, yer tahsis ettirilmiş olan ve yatırıma başlayan e, vatandaşlarımızı çok güzel bir zenginlik bekliyor. Güzel bir gelecek bekliyor. E, ben bütün yatırımcıları sizlerin vasıtasıyla buraya e, davet ediyorum, teşvik ediyorum. Gelsinler. Zaten devlet bütün gücüyle e, bu işlere seferber olmuş durumda. Yani demin söylediğim rakamlara devletin diğer kurumlarından yapılan katkıları e, söylemiyoruz. Sizi belki birkaç bir, bir yakın bir zamanda Ceyhan Organize Sanayi Bölgesi'ne de götüreceğim. İnşallah oraya da gideceğiz beraber. Orada göreceksiniz. Devlet e, yani yap, burada yapılan harcamaların dışında Ee, enerji sahası ayrı bir yatırım yapıyor, devlet su işleri ayrı bir yatırım yapıyor orada. Bunları hiç hesaba katmıyoruz. Yani devletin diğer birimlerinin yaptığı yatırımları, yaptığı harcamaları hesaba katmıyoruz. Bu işin içinde devlet olmasa, devletin eli olmasa daha e, pahalıya, daha e, iş adamlarına çok daha yüksek meblağlara mal olacak yatırımlar çok daha düşük bedellerle devletin gücüyle gerçekleştiriliyor. Bu fırsatı kaçırmasın hemşerilerimiz. Karataşlılardan başlayarak tüm Adanalıların bu fırsatı kaçırmamasını diliyoruz. Karataşlardan e, istememizin sebebi Karataşların bu su ürünleri konusunda, balıkçılık konusunda Adana'nın tecrübeli ilçelerinden, en tecrübeli ilçelerinden birisi olması. Dolayısıyla bütün hemşerilerimizi tekrar yatırıma davet ediyorum. E, yatırım, yatırım yapalım, ülkeyi geliştirelim, pastayı büyütelim, hep beraber daha müreffeh bir Türkiye'yi ortaya çıkaralım diyorum. Hepinize buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları. E, şeref verdiniz, hoş geldiniz. E, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Günaydın arkadaşlar. Gazeteciler nasılsınız ya? Ne var ne yok?
Sağ olun.
Kamera elinde ha?
Sağ olun efendim. Allah razı olsun.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Murat Bey nasılsınız?
Ne diyeyim?